Son gelişmeleri konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Profesör Doktor Vefik ARICA, Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın.
Merhabalar. Hoş bulduk Gurbet Hanım. İyi yayınlar diliyorum sizlere de.
Teşekkür ediyorum. Şimdi 3,5 milyon doz aşı geldi ve hafta başında 6,5 milyonluk ikinci partinin birinci dilimi de geldi. 14 günlük bir inceleme sürecinden sonra 6,5 milyon dozla başlanacak. Bu arada 85 yaş üstü evde aşılama başladı. Aslında Türkiye aşılama sürecinde hızla ilerliyor. Şimdi bu bilgiler ışığında koronavirüs artık hani bir seneyi geçti. Aşılama da başladı. Bu aşılamanın etkisini biz ne zaman göreceğiz hocam? Türkiye açısından tabii. Daha sonra dünya genelini konuşuruz. İlk olarak aşılamanın etkisini biz ilk ne zaman yansımalarını göreceğiz?
Aslında bu soru önemli çünkü ilk doz aşılar oldu 13-14 Ocak'tan itibaren ama sanki öyle genel bir rehavet var. Aşı olan tokalaşmaya, sarılmaya başladı gibi kesinlikle rehavete kapılmamalı. Eski önlemleri nasıl alıyorsak bir kat daha fazla önlemleri daha da arttırmalıyız. Tabii aşılama ne zaman bizi koruyacak, antikor ne zaman oluşacak, bu bilgiler bizde var. Ne zaman olacak? Birinci doz aşıyı olduk. 28 gün sonra ikinci doz aşıyı olduk. Ondan ortalama 7 ile 10 gün sonra antikor oluşumu, bizi koruyuculuk sistemleri oluşmaya başlıyor. Yani